Arkadaşlar yepyeni bir macera ile birlikte tekrar karşınızdayım. Denemeleri geçtim ve artık oluşturdum. Gerçek dünyamız oluşuyor. Arkadaşlar bu bizim ilk gerçek dünyada oynayışımız. Ve daha sonra belki bir yayında hardcore oynayacağız. Sadece şimdi değil ya, vaktini bekleyin. Ölür müsün? Sinirimi bozuyorsun. Ya bana ağaç lazım. Ağaç ver bana. Ağaç. Ağaç ver. Yün verdin. Tamam, yine de okey. Kır. Bir odun. İki odun.
Zero.
<laughs> Üç odun.
Üç oldu.
Dört odun.
Dört oldu.
Beş, tamam yeter.
Beş. Altı.
Beni taklit etmez misin Alp?
Hayır.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bizim ilk bölümümüz. Hemen bu yüzden e, çok bir şey yapmayı düşünmüyorum bu bölümümüzde açıkçası. Yani ne yapabiliriz ki? Belki ev. Ama tabii ki de ondan önce taş eşyalar. Ya eşya yapmamı versene. Yürü git. Bir de zıplıyor ya. Sinir bozan ya. Hah. Tamam, bana lazım olan şeyi kazıyorum. Hadi. Şurayı da kazalım. Fullensin yani arkadaşlar.
Ben araba diyeceğim.
Garan... Ne?
Araba.
Arabaya mı bineceksin? Hadi bin. Onların oyuncak arabası var da. Hemen taş iki tane yapmak zorundaydı. Bir tane de kılıç. Tamam. Tamam, şimdi her şeyimiz okey. Her şeyimizi yaptık. Şimdi lütfen buradan çıkmak istiyorum. Tamam. Ağaç bana elma verecek mi? Fidan verdi. Elma istiyorum, fidan veriyorsun.
Çok az bir şansım var zaten. Neyse, en azından bir katkımız olacak doğaya. En... Oo! Aha, orada ağaçlar görüyorum. Forest mora. Lütfen birisi bana hayır desin. Evet, forest, şans. Çok güzel bir başlangıç oldu. Evet, Nether portalı? Ne güzel bir başlangıç. Huhu! Nether portalı. Ben olmasam fark edemezdiniz. Ho ho. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şansla. Ya Alp, sen bir susar mısın? Her dediğimi tekrar ediyorum. Oo! Ne altın avucu yiyebiliyor muyum ben? Oo, yeniyor. Ne? Hiç kalp falan kazandırmadı bu. Bu nasıl altın avuç ya? Ya bunlara ihtiyaç yok. Çakmak taş. Ateş yükünü almam lazım. Aa! Ne yapıyorsun? Alp sana kızmadım, ona kızdım. Aa, arkadaşlar Alp de bir garip ya. Her dediğimi tekrar ediyor. Deli. Şimdi bana gereken şey kayık. Dur. Bu arada tahta kazma senin sonun geldi söylemek istiyorum. Son sözlerin neyse. Kaplumbağa mı gördüm? Evet, doğru bildim. Şimdi ben hemen kendime bir kayık yapacağım. Da kayık. Kayık nerede? Ayrıca bu ne? Beyaz plama ne yapayım? Ya kayık nasıl yapılıyor? Hep sana demedim. Dur. Kayık. Kayık. Nasıl ya? Tekne değil mi? Ya, aha. Oh be. Nihayet. Meşe tekne. Hayırlı olsun meşe teknemiz. Tahta kazmam canım benim. Özleyeceğim, özlemeyeceğim seni. Yani tahminen o bir tahta kazma. Ben onu neden özleyeyim taşım varken? İki taş kazma. O kadar havalıyım, ben onu neden özleyeyim ya? Sana, size sor bakayım. Sonunda güzel adalar. Şöyle şuraya doğru gidelim.
Ya her yer mi forest olur ya? Abi en sevmediğim biyomlardan biri oldu artık ya. Sürekli doğduğum yerde o oluyor ya. Şu baltayla da kırmak yarım saat sürüyor. Elimle kıracağım artık ya. Onun kolay yolu vardı da ben onu bilmiyorum. Oo! Bu, bunun, bu, bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Çok yakında bir tane köy var demek. Dur. Aa, oha! Sen nasıl bir atsın? Hadi al besleyeyim seni. Ya o kadar seni besledik ya. Evet beni sevdi. Böyle seveceksin yoksa seni öldürür. Boş boş yedi avuç harcadım. yedi altın avuç. Çok mantıklı değil miydi? Buralarda yüzde yüz köy var. Köyü arıyorum. Köy neredesin? Köy. Köy nerede Alp? Köy.
Var.
Vallahi ben köy bulamıyorum Alp.
Bak.
Sinirimi bozuyor benim bu oyun.
Araba.
Git sen de. Obo. Hapşırıyorlar sanki ya. Ya Alp taklidimi yapmaz mısın? Bugün Alp ve Sarp Hyper, e, hmm, Hyper oldu diye bir video yükledim. O videoya da bakabilirsiniz. Şu Alp yüzünden sesim donuk geliyor. Ne olur tek bir koyun daha arıyorum. Sadece tek bir koyun. Bunu aramıyordum ama olsun. Çünkü aşağıda demir gördüm. Evet orada demir var. Oo, aa, çok iyi. Ya ay şu sesi çıkartma. Eğer şimdiden A derse.
Asi. Asi.
Aşağıda demir var ya. Of. Aa aklıma bir plan geldi. Aynen böyle ineceğim. Ah. Cebimde koyabileceğim herhangi bir blok da yok. Keşke buraya gelmeden önce birazcık toprak kırsaydım. Ama Ama artık atlayacağız. Aa, ah! Bu ses ne? Ben bir ses duydum ama. Bak hala ses duyuyorum. Burada biri mi var?
Acı.
Ya Alp çok korkuyorum ya.
A, B, D.
İçimden bir çok yakında bir tane spawner var. Neden ben bu sudan inmedim? Çok mantıksız. Evet, biraz fazla mantıksız. Hoppa. Demir. Şunu hemen alayım. Teşekkür ederim. Sadece bir demir çıkmasına kadar hoş. Evet, burada birazcık daha demir. Hayır diyemem. Asla diyemem. Burada iki demir daha bırakmam. Altı demir. E tamam yani. Çok bir şey beklemiyorum zaten. Ben aşağıya. Derin taşlara kadar geldim. Vay be. Kızıl taş. Biraz etraf aydınlansın. Evet, yarım saat sonra. Aa, Creeper. Aha. Patladı. Oha. Lan örümcek. Aa, ne vuruyor? Deliye bak ya. Sana mı saldırdık biz? İskelet, şuradaki demirleri alıp çıksam. Abo iskeletler. Fark edecek.
Saldırıya geçeceğim. Gel buraya. Gel, vuramazsın. Bana saldırıyorsun ha? Aa, öldü. Tamam. Çok iyi. Abo. Ben en iyisi bunu alıp gideyim. Abi ölüp gideceğim. Gel buraya. Öl. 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 Gel buraya. Anladık, sesin çok kötü. Şu an bir tane fırın yapmam lazım. Selamun aleyküm. Ha? Bebek zombi. Hayır. Hayır. Öleceğim. Ulan bebek zombi. Hayır. Ne yapacağım ben? Yatak yapmamanın sonuçları. Cepte on demir var. on iki hatta.
Orada bir şey par- parlıyor. O ne? Oha, şansımıza ne bulduk? Mercan ve bir ada. Ada bile değilmiş. Ada sandım. Normal mi? Ona orası tartışılır. Bu kadar uzun süre bir şey- denizde hiçbir sonuç çıkmaması normal mi? Sonuç. Oha. Mercanlar hala bitmedi. Hazır gelmişken biraz alsam mı ya? Neyse, yok gerek. Bu ne ya? Ha. Oo. Dur. Dur dur dur. Burası tahmin ettiğim şey mi yoksa? Kum. Çöl! Çöle geldik. Acaba yanında mesa mı ne? O biyom var mıdır? Şöyle elime kılıcımı alayım. Korkak, korkak, korkaksanız gelmeyin. Evet, o ne? Köy. Şaşırmadık. Az bir şaşırdık. Çok şaşırdık. Yani çölde köy olmama ihtimali var mı? Çöl, köy. Çok benziyor birbirlerine. Evet, piramit. Böyle devasa bir şans yok. Piramit bulduk, piramit bulduk, piramit, piramit. Öncelikle ben bu piramide gireceğim. Sonra köye gireriz. Ama basınç plakasına asla basmamam lazım. Evet, ben geldim.
Ha, aha, hayır. Çok güzel. Benim girmeme izin vermiyor. Bakın çok akıllılar. Kırıyorum basınç plakası. Evet, her zamanki. Bu yüzden her zaman burayı kıracağım ve buradan aşağıya atlayacağım. Aynen ya, aynen böyle. Sonra da bunu kıracağım. Açacaksın. Bakacaksın içinde böyle demirler var. Bayıldın, öleceksin ve gideceksin. Bunu açtım. Çok kötü. Bunu açtım. Büyülü kitap, tamam. Bunu açtım. Tamam. Yani beklediğimden kötü. Şaşırdık mı? No. Her zaman bir tane her şeyin no'su vardır. Bunun da no'su bu. Birazcık şunlardan toplamam lazım. Ki çıkabileyim. Zombi sesi geldi. Ah! Ben de nerede diyordum. Şansımıza köy bulduk. Bu ne ya? Kazmayla bile yavaş. Size hiç yakalanmak istemiyorum. Bu yüzden ben kaçar. Sizlerle tanışmak da çok güzel. Zombilere dedim. Sizlere de hiç merak etmeyin. Evet, saman en sevdiğim saman. Samanlarımızı hemen kılıçla hızlıca alayım.
Mojang ekibi de ne güzel yapmış ya böyle bu köyleri falan. Şuna bak. Bunları nasıl buldunuz? Almadan olmaz. Çok güzel bunlar. Bunların adı neydi? Beyaz cilalı terakota. Ha, az bulunma ihtimali. Tamam. Yeniden doğma noktamız. Değil mi golem? Kaç kaç taktik taktik taktik. üç blok taktiği. bir, iki, üç. Öf, yarım saat senin gelmeni mi bekleyeceğiz? Hadi ya. Öldüreceğim seni. İşim seninle bitmedi. Çünkü al sana. Ve al sana. İşim şimdi bitti. Yani neden böyle desen yapıyorsunuz ya? Çok mu hoşunuza gitti? Ekmek zengini olacağım. Beni duydun mu? Ekmek zengini olacağım. De bu köyde ne kadar garip ya. Mesela bu ne? Yani öyle saçmalıklarınız var ki. Ne? Anlamadım ya. Aa, ya böyle saçma şey mi var ya? Ya vallahi Mojang da her, her geçen gün Minecraft'ta daha saçma yapıyor. Gerçekçilikte çok birazcık yani geriye gitti. Yani ben bu kadarını akıl edemem. Saman, saman, saman. Spark, spark, spark. En güçlü performans. Değil mi? En güçlüsüymüş bu. Kaç, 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 kaç. Samana asla hayır demem. Bence şu anda bir bu zamandan bir kırk tane vardır diye tahmin ediyorum. Şunları da toplayayım. kırk tane olmuştur bence. Siz ne dersiniz? otuz üç tamam yani yakın. Terakota ne ya? Aa, ya almıyorum, bana ne?
Bunun adı neydi ya? Çok saçma. Köye hediye ediyoruz, iyilik yapıyoruz köye. otuz dört bayağı iyi. Ama ve bu ne? Abi Çin Seddi'ne dönmüş bu. Şaka yapıyorum. Yatak da bile koymuş. Bu köyün yatak sorunu mu var? Spark, Sparks. Şarkı söyleyebilir miyim acaba? Bu arada buradan evet, beklediğimden iyi yani. Beklediğim dünyanın en kötü şeydi. Kitap. Kalem lazım bana yazabilmek için. Neyse yine de alayım. Belki bir işe yarar. Minik bir işe. Öyle çok büyük değil. Bal kabağı neden alayım? Sizin köy çok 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 güzel. Sizin köy. Buraya neden böyle şeyler koyuyorsun? Kapıyı açamıyoruz sanıyorlar ya bir de. Yaramaz hınzır delirmiş adamlar ya. Yaramaz hınzır delirmiş adamlar. Yaramaz hınzır delirmiş adamlar. Yaramaz hınzır delirmiş adamlar. Oh. Allah. Öncelikle bana şu artı doksan dokuz dediğin saçmalığı verir misin? Şimdi de bana ekmek var. Ekmek. Ekmek zengini oluyorum. Ekmek zengini. Evet. Ekmek zengini olduk ama koşamıyoruz. Neden? Çünkü ekmek lazım. Bruh. Ya nasıl? Hı deyip durmasanız da yemek yiyoruz ya şurada. Evet, sizin yemeğinizi çaldım. Şüş. Herkes ayrılsın. Ayrılın. Böyle daha iyi.
Tamam, sonuçta yatağa tıkladım. Ölürsem burada doğacağım. Abi hala mer mercanlar devam ediyor. Hala mercan. Evet, en çok gereken şeylerden biri. Kömür, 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 kömür. Ben nasıl yemek pişireceğim kömür olmaz? Ya da demir eriteceğim. Kömür zorun, zorunluluk kömür. Kömür demek zorunluluk demek. Nasıl annemiz ödev yap diyor, biz inat ediyoruz yapmamaya. Ondan sonra annemiz bize bir şey yasaklatmakla tehdit edince yapıyoruz. Onun gibi. Benim annem biraz fazla öyle. Biraz fazla çıktı ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.